Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün güncelleme geldi. Bugün ayın 17'si. Ben şu anda emülatöre bile yükledim. Biliyorsunuz emülatöre en son geliyor güncelleme. Gördüğünüz gibi şu anda Erangel'dayım. İşte Livik haritasına veya burada dinozor modum var arkadaşlar. Girip oynayabiliyorum. İşte mesela buradan silahlar tarafından şunu iptal edelim. Silahlar tarafına gelip buradan da arkadaşlar şöyle yakın dövüş kısmına girdiğim zaman silahların da kalktığını görüyorum. Bütün desenlerin de buraya geldiğini göremedik arkadaşlar. Çünkü 16 tane var. Benim zaten 16 taneden fazla olması gerekiyordu ama ne yaptılar tam emin değilim. Onun sayısını tam bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Game Loop'a güncelleme yaptım. Öyle farklı bir emülatör falan oynamadım. Bu arada mobilden yapamayan arkadaşlar için de nasıl yapıldığını anlatacağım. Merak etmeyin, adım adım anlatıyorum. Arkadaşlar bu son Mythic Forge videosunda ben Mythic Forge'un kalkabileceğini ve benim... Bu ne lan? Benim mumyayın eli çarpıldı demin arkadaydı. Son Mythic Forge videosunda birçok kişi videoyu izlememiş. İleriye sarmış bırakmış arkadaşlar. Çünkü ben videonun sonunda Mythic Forge'un kesin olarak kalkıp kalkmayacağını söyleyemiyorum. Bu niye böyle yapıyor lan? Allah Allah, çok garip oldu lan karakter. Neyse, orada Mythic Forge'un kalkabileceğinden bahsettim ve ben kristallerimi o videoda harcamıştım. Ama insanlar videonun tamamını izlemedikleri için benim o sözümü kaçırmışlar. Gidip hepsi kristallerini harcamış. Ben dedim ki kalkabilir, isterseniz harcayın arkadaşlar. Ben harcıyorum dedim. Ama insanlar bunun garanti olarak kalkacağını düşünmüşler ve öyle bir yanlışa düşmüşler. O yüzden bu tarz videoları ileri sarmadan izleyin ki alacağınız bilgiyi doğru bir şekilde alın arkadaşlar. <clears throat> Güncellemeyi sizlere öğretmeden önce hemen 5 tane kardeşimizin sorusuna cevap verelim. Sonra hem mobil hem de emülatör cihazlar için güncellemeyi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bu arada maçlar çok rahat geçiyor arkadaşlar. Şöyle hemen ben göstereyim. Yani neredeyse gerçek oyuncu yok denecek kadar az. Bugün girip sabaha kadar rank kasabilirsiniz. Mesela kariyer sonuçlarına bakın arkadaşlar. Ben 5. olmuşum. Asta artı 20 puan vermiş. 18. olmuşum. Asta artı 10 puan vermiş. Öküz gibi şu anda puan veriyor arkadaşlar. Girin mutlaka oynayın. Puanlarınızı da kasın. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Merhaba, bir şey soracağım. Facebook'la ilgili anlaşmayı tamamen bozdum yoksa ilerleyen zamanda yine giriş yaparız. Facebook'tan merak ettim demiş. Facebook sorununu en yakın zamanda pubg Mobile çözeceğini zaten sosyal medya hesaplarında da duyurdu. Ama belli başlı zamanlarda giriş sıkıntısı halen yaşanıyor Facebook üzerinden arkadaşlar. Çünkü Facebook'un bu insanların verilerini başkalarıyla, yani sizin izin olmadan verilerinizi paylaştığı için öyle bir yasak geldi. Çoğu oyunda şu anda Facebook'la giriş yapılamıyor. Facebook'la giriş yapanlar, başka bir mail adresiyle giriş yapamayan arkadaşlarımıza da bir öncelik tanındı ki onlar da maille tanımlayabilirsin ama bunlar büyük ihtimalle bir ay iki ay içerisinde çözülür arkadaşlar. Facebook gibi büyük bir firma ile böyle büyük sorunlar yaşayacaklarını düşünmüyorum. İkinci sorumuzda abi soru, hesabımda bağlı e-mail adresi var, bunu nasıl kaldırabilirim? E-posta adresimi unuttum çünkü demiş. Kanalda bir 10-15 video önce ben bir tane paylaştım. İşte ölü bağ nasıl silinir? İşte ondan sonra hesabınızın banı var nasıl açılır? İşte bunlarla ilgili bir tane video paylaştım. Yaklaşık 20-25 dakikalık. O videoyu izlersen o videoda sorunun cevabını alabilirsin. Detaylı olarak anlattım zaten. Zaten çoğu sorduklarınızın cevapları kanalda var arkadaşlar.
Diğer sorumuzda abi şimdi Mythic Forge'da ben o mücevherleri de 40'tan alıyoruz. Bu bahsettiği de şey arkadaşlar işte buradan 40 tane çevirdiğimiz zaman bir tane garanti veriyor ya. Benim UC'm bitti. 36'a bıraktım. Güncelleme yapsam o 36 gider mi? Parça değişecek mi? Yoksa satın alma yerinde parçacık öyle kalacak mı? RP'den falan aldığım 10 UC ile o açılacak, ilgilen abi demiş. O gitmez kankacığım. Çünkü şu anda Mythic Forge'a zaten bir güncelleme geldi. Bildiğiniz gibi distopya seti ve şu şeyler geldi arkadaşlar. Ben yanlış. Aa, buna eskiden emülatörden girilmiyordu. Şu anda emülatörden girebiliyoruz lan buna. Aa, çok güzel. Eskiden biz buraya emülatörden giremiyorduk arkadaşlar. Bu neymiş? Daily Bander'dan 25 UC alabiliyoruz şu anda. Bu 25 UC TL olarak alsak ne kadara denk gelir acaba? Şey 1 yani 20 19 TL'ye falan geliyor. Bayağı pahalıymış lan. 25 UC 19 lira ediyor mu arkadaşlar? Etmiyor herhalde. Neyse, bir sonraki sorumuza geçelim. Dediğim gibi kankam seninki değişmez, orada kalır. Abi soru, ben hesabıma UC yüklüyorum. Eğer ki direkt UC yerinden yüklersem, yani şuradan diyor. Hata veriyor 25 UC veren yerden alırsam diyor. Daha sonra diyor ki oyun içerisinden gir çık yapsam da UC'm düşüyor. Lütfen yardımcı olur musun? Bildirimleri açtım, aboneyim demiş. Canını yerim senin. Abone olup bildirimleri açanlara da Royal Pass veriyorum arkadaşlar çekilişle. Lütfen yorumlara yazın. Bu ne lan, reklam çıktı. PUBG'de de artık reklam çıkmaya başladı ya. Şimdi kankacığım senin hesabında iki tane şey yapılmış olabilir. Bir, ya kaçak sitelerden UC almış olabilirsin kanka. Ya da şunu yapmış olabilirsin. Senin hesabını bir yerden satın aldıysan veya yine kaçak insanlardan, arkadaşlarından UC aldıysan senin hesabına çalıntı kredi kartıyla ödeme işlemi yapıyorlar. Sonra bu UC'yi geri çekiyorlar. Mesela giriyorlar buradan senden bu kadar UC alıyorlar. Mesela 1700 TL falan yapıyor galiba şu. Oğlum 100 dolar ne yapıyor? 1900 TL yapıyor. Biz 1700'e falan alıyoruz. İyi lan gene. <laughs> Neyse. Mesela 1700 TL'ye bunu alıyorsun sen. Sonra gidiyorsun kredi karttan diyorsun ki ben bunu almadım. Benim bunun çocuğum almış diyorsun. Geri ödeme yapıyorsun. Geri ödeme yaptığın zaman da hem paranı geri alıyorsun hem UC sende kalıyor ama artık pubg Mobile bunları tespit ettiği için arkadaşlar hesabınıza ban atıyor. O yüzden kesinlikle böyle şeyler yapmayın canlarım ciğerlerim. Kaçak sitelerden de kesinlikle UC almayın. UC'nin fiyatı bellidir. 8400 UC eğer 1500 TL'den aşağı satan bir yer varsa arkadaşlar bunların çoğu kaçak oluyor. Yani 1470 falan oluyor. Okey onlar da. Yani 1450'nin altında veren bir yer varsa bilin ki orası kaçaktır. Ya çalıntı kredi kartı kullanıyordur ya da sizin hesabınıza UC yükledikten sonra parayı geri alacaktır ve hesabınız ban yiyecektir. Sen de ban yemişsin kankam. Ne kadar UC'de kaçak UC yüklediysen, 10.000 UC yüklediysen 10.000 UC yüklemen gerekiyor ki kaçak UC'n silinsin. Bu genellikle satın alınan hesaplarda çok fazla oluyor, başımıza geliyor. Abi bir şey soracağım. RP'deki Prime Plus açınca danslar açılacak mı? Yani sürümcü dansı gidecek mi kalkacak mı? Lütfen söyler misin demiş. Bununla ilgili hiçbir bilgi yok. Hiçbir video yok. Zaten ayın 21'inde Royal Pass geliyor 3 gün sonra. Beraber göreceğiz. Eskiden videolarda veya biz dataların içerisine dosyalara girdiğimiz zaman görebiliyorduk arkadaşlar ama şu anda göremiyoruz. O yüzden sıkıntılı bir işlem. Yani ne olup ne olacağını bilemiyoruz. Şimdi arkadaşlar sorularımız bitti. Hemen ben sizlere ilk önce emülatör kısmını anlatacağım. Daha sonra Android kısmını da anlatacağım. Yani telefon kısmını da anlatacağım. Şimdi Game Loop'u açıyorsunuz arkadaşlar. Game Loop'u açtığınız zaman burada büyük ihtimalle PUBG'ye tıkladığınız zaman siz 2.5'e gireceksiniz. Bizim 2.6'ya girmemiz gerekiyor. Bunun için bu anlattıklarımın aynısını Android cihazlar için de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birçok yerde linkler var. Bu linklerden indirdiğiniz zaman işte oluyor falan diyor ama ben doğru linki yorumlara sabitleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi buraya APK Pro yazıyoruz arkadaşlar. APK Pure yazıyoruz. Mesela APK Pure yazdık. En yukarıda APK Pure çıktı gördüğünüz gibi. Bunu ilk önce cihazınıza kuruyorsunuz. Sonra cihazınızı bir kapatıp açıyorsunuz. Tabi bu sırada arkada pubg Mobile kapalı olması gerekiyor. PUBG Mobile'ı açık bırakmıyorsunuz. Daha sonra APK Pure'u açıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi APK Pure'ümüz açılsın. Şöyle bir yükleme ekranına gelecek. Arkadaşlar burası da şöyle bir şey anlatayım ben sizlere. Aynı Play Store gibi. Yani Play Store'a girip biz telefonlarımızdan veya iOS Store'a girip oradan telefonlarımızda bildiğiniz gibi şeyler indiriyoruz. Uygulamalar indiriyoruz, oyunlar indiriyoruz. Aynı orası gibi düşünün burayı. Buradan da direkt indirebiliyorsun. Burasının avantajı ne? PUBG Mobile'de bir kişiye bile, mesela dünya üzerinden bir kişiye bile, bak uygulamaya hata verdi şu anda. Bir tekrardan açayım. Belki PUBG açık olduğu için hata vermiş olabilir. Bir tekrardan deneyelim. Şuradan aç diyelim. Gördüğünüz gibi burası mağaza. Zaten bu da pubg Mobile en yukarıda göstermiş zaten fotoğraflarda da. Şimdi bekleyelim tekrardan açılmasını. Dediğim gibi bak şu anda yüklendi. Bir sıkıntımız yok. Böyle hatalar olabiliyor. Şimdi buraya PUBG yazıyorsunuz arkadaşlar. PUBG yazdınız. Şimdi PUBG burada en yukarıda çıktı. Siz de eğer bunun yanında açık falan yazıyorsa arkadaşlar bunu gidip silmeniz gerekiyor. Telefonunuzdan veya tabletinizden veya şeyinizden işte emülatörden şöyle mesela ben kısmına gelip buradaki 3 noktaya basıp buradan kaldır tuşuna basabilirsiniz. Bakın oyunu kaldır derseniz siliniyor. Buradan yeni versiyonunu indirebiliyorsunuz. Bu arada indirin arkadaşlar. Gerçekten indirin çünkü direkt oyunlar bomboş, çok güzel puanlar kasabilirsiniz. Daha sonra buna tıkladık mesela PUBG Mobile'a. Buradan sayfayı aşağı doğru indiriyoruz. Bakın burada sürüm geçmişi yazıyor. Bu sürüm geçmişine tıklıyorsunuz. Şimdi burada en yukarıda 2.6 var, gördünüz mü? Siz bazılarında bu 2.6 bir aşağıda oluyor ya veya bir aşağıda oluyor. Onlar için oradan en baştaki sayfadan yükle derseniz bazen size tekrardan 2.5'i yükleyebiliyor. Benim tavsiyem sizi buraya giriyorsunuz. Buradan 2.6'nın yanına basıp yükle diyorsunuz. Bazı arkadaşlar da eğer onu da söyleyeyim çünkü bazılarında cihazlarında değişik çıkıyor. Burada geldik arkadaşlar şöyle. Mesela bunun yanında açık yazmıyorsa, eğer güncelle yazıyorsa direkt güncelle tuşuna basın, direkt otomatik olarak güncelliyor. İndirmenize gerek yok. Bazılarında açık yazıyor. Açık yazıyorsa dediğim gibi gidip oradan indirmeniz lazım. Bir tekrardan gösteriyorum. Aşağı kaydırdık. Aşağı kaydırdık. Pardon, ilk önce PUBG Mobile'in içine girdik. Daha sonra aşağı kaydırdık. Burada sürüm geçmişine tıkladık. Buradan direkt 2.6'nın yanından yükleye basıyoruz veya güncelle yazıyordur. Güncelleye basarak emülatörden siz de benim gibi girip şu anda 2.6 güncellemesini oynayabilirsiniz. Çünkü ayın 18'i geceye kadar, yani ben bu videoyu şimdi büyük ihtimalle 8 gibi size atmış olacağım arkadaşlar. 7'de çekiyorum videoyu. 8'e yetiştirmeye çalışacağım. Siz yarın akşam 8'e kadar, yani 24 saat oyuna giremeyebilirsiniz. Eski modda kalabilirsiniz. Oynayamayabilirsiniz ama dediğim gibi benim gibi bu taktikle yaparsanız direkt yüklediğiniz gibi, güncellediğiniz gibi girebiliyorsunuz. Şimdi Android kısmına gelelim. iOS kısmında maalesef beklemeniz gerekiyor. Oraya çok fazla yapabilecek bir şeyimiz yok. Android kısmında da şu şekilde canlarım. Yine APK Pure uygulamasını Play Store'dan indirip bu şekilde birebir aynı işlemleri yapabilirsiniz. Veya ben uğraşmak istemiyorum diyorsanız ben yorumlara bir tane link koyacağım canlarım. O linke tıkladığınız zaman direkt telefonunuza yeni versiyonu indirebiliyorsunuz. Bu şekilde telefonlardan da girip rahatlıkla oynayabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir takibinizi alırım. Bu şekilde dediğim gibi yarına kadar, geceye kadar beklemeden siz de güncelleyip girip oynayabilirsiniz. Rank kasabilirsiniz çünkü oyunlar bomboş. Yani ben Gördüğünüz gibi yani video çektik demin, güncelleme videosu çekiyorduk Ego ile beraber. Ben 20 puan almışım arkadaşlar. Yani hiçbir şey yapmadım. Öyle takıldım ortalıkta, 20 puan almışım. Umarım bir sonraki videoda da görüşürüz. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.